Türkiye'nin iki büyük kulübü Galatasaray ve Beşiktaş tarihi rekabetlerinin bu yeni bölümünde karşı karşıya gelecek.
Hello, everybody, and welcome to today's match. Besiktas against Galatasaray.
İstanbul'un Avrupa yakasında bulunan iki takım da Türkiye'nin dört bir yanından destekçilere sahip. Geçtiğimiz dönemde büyük isimlere, unutulmaz sonuçlara ve iki tarafın harika anlarına ev sahipliği yapmış bu derbide bugün de kelimenin tam anlamıyla mükemmel bir mücadele izleyeceğiz.
Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi Messi! Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Messi çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası. Savunmanın boy avantajı ortada ama bu hiçbir şeyi kesinleştirmiyor.
Rakibi yanıltmaya yönelik kurnaz bir plan yapmaları gerekiyor, değil mi? Alçaktan yolluyor. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Rodri. Drogba. Beckham. İleriyi gördü. Lamine Yamal. Son vuruş. Gol! Galatasaray'ın golü.
Galatasaray kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Beşiktaş bunu beklemiyordu. Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar? Enfes bir dokunuş. Deniyor. Kritik müdahaleyi yapıyor.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Geri ortaya yolladı. Messi ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Ve pasa müdahale geldi. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Mbappe kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Çok önemli bir müdahale. David Villa şansını deneyecek. Güzel denedi ama başarısız.
Kaleci şaşkın. Müthiş bir vuruş.
David Villa, Mbappe, Vitor Baia zorlanmadan kontrol etti. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir. Evet, skor bir sıfır. Ve ilerliyor. Messi!
Caicedo ön sezilerini devreye sokuyor. Jordi Alba.
Galatasaray ilk devreyi bir sıfır önde bitirmekten mutlu olacağa benziyor. Bakalım ikinci yarıda neler yapacaklar.
Önü açık. Elber. Drogba. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Benetti kale vuruşunu yakaladı. Messi bana mısın demiyor. Düdük çaldı. Faul. Rodri. David Villa skor tabelasına adını yazdırdı tabii ki.
Two added minutes has been indicated.
Jordi Alba çok güzel okudu. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Evet, devre arasına bir sıfırlık skorla giriyoruz. Oyuncular soyunma odalarına giderken akıcı bir futbol izlesek de skora yansıyan yalnızca bir pozisyon oldu. Önümüzde hala heyecan dolu dakikalar yaşayacağımız bir ikinci yarı var. Geride kalan kırk beş dakika hakkında düşüncen nedir?
Galatasaray dersine iyi çalışmış gibi duruyor.
David Villa! Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Çok güzel gördü. Bitirebilecek mi? Ve çok yaklaşıyor.
Sorsak bunu kabul etmez ama bu sefer kaleci kesinlikle hazır değildi.
Costa Curta. Ve müdahale geldi. Lamine Yamal savunmada da başarı sergiliyor. Güzel bir müdahale.
Bugünlerde böyle şeyleri sık sık görüyoruz. Forvetlerin iş tanımı epey genişledi.
Güzel yakaladı. Rodri güzel mücadele etti. Çok önemli bir müdahale. İki tarafın arasında yalnızca tek gollük bir fark var.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Kurtulmayı başardı. Messi kötü yakalanıyor. Karar faul.
Substitution in progress.
Hakem bunun son şansı olduğunu açık bir şekilde belirtti.
Evet, şansının sınırlarını zorluyor. Bir hataya daha düşerse başı belaya girecek.
Drogba kaleyi deneyecek. Muhteşem bir kurtarış.
Drogba kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı. Bu tür duran toplarda boy farkı çok değerli olabiliyor.
Topu uzaklaştırdı.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi gör.
David Villa. Sıra dışı bir müdahale.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Güzel oynadı. Ve top uzaklarda. Ve top takıma geri dönüyor. Neymar. Messi. Benetti. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Müdahale hiç gecikmedi. Etrafında kimse yok. Vites yükseltiyor. Hedefini bulamadı. Messi. Beyetti. Bir kafa. Ve gol geliyor. Maç ellerinden kayıp gitmek üzereyken bir şekilde ayağa kalkmayı başarıyorlar. Karmaşık bir taktik değil ama çok iyi değerlendirdiler.
Asist de mükemmeldi. Hızı çok iyiydi. Geriye sadece son dokunuş kalmıştı.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Attıkları golle bu aşamada momentum ve psikolojik üstünlük yakalayacakları kesin. Ama artık galibiyeti getirecek gol için çabalamaları gerektiği de kesin.
Substitutions taking place.
Galatasaray hocası değişiklik için oyuncuyu ısınmaya gönderdi. Bunu bir süredir bekliyorduk.
Kendi oyun bölgesinde devleşti desek hiç de abartmış olmayız. Aldığı süre boyunca her şeyini ortaya koydu ama tabii sonucunda bu kadar yorulması da sürpriz değil.
Four added minutes has been indicated.
Can sıkıcı bir durum. David Villa vuruyor. Evet, top ağlarla buluşuyor ve öne geçiyorlar.
Evet, sorumluluk tamamen onlara ait. Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay kolay cezasız kalmaz.